Alkışlarınızla MOD10 Gençlik Orkestrası.
Şu garip hikayemi gözyaşlarım anlatır.
Gözümde nursun, başımda tacım, muhtacım.
Döktüm açtım kapılarımı bir şey.
Bir vefasız için yol gözleme.
Yazık, çok yazık, vurgunum, yine kördüğüm oldum yine.
Yarim olsun isterdim, gözleri yeşil. Bir yarim olsun isterdim. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın.
Böyle bir fırsat şimdiye kadar elime geçmedi. İşte okul gruplarında çaldım. Sağ olsun belediye başkanımız da böyle bir şey vesile oldu ve hani bize böyle güzel bir konser sundu. Belediye başkanımız Ahmet Akın'a buradan çok teşekkür ediyorum destekleri için.
Çoğumuz için bu hayatımızda bir daha yakalayamayacağımız bir fırsat ve Balıkesir Gençlik Orkestrası, MOD10 Orkestrası çoğumuz için bir turne fırsatı sundu. İlk durağımız da Bandırma'ydı. Biz çok keyif alıyoruz. Böyle kalabalık gördükçe biz de keyifleniyoruz. Ahmet Akın'a çok teşekkür ediyoruz. Çünkü müzik ve sanata bu kadar önem verilmiyordu. Ama şu anda her genç kendi müziğini kendi dilinde caddelerde, sokaklarda istediği şekilde sergileyebiliyor. O yüzden Ahmet Akın'a çok teşekkür ederiz.
Bu konser hepimiz için çok mutluluk verdi. Çok güzel bir konserdi. Genç evlatlarımız çok başarılı bir çalışma yapmışlar ve sonucundan bizi de mutlu ettiler.
Bu güzel konseri dinlemek, seyretmek ve fotoğraflamak için buradaydım. Çok çok güzel bir konser oldu. Bu kadar sıkıntılı bir zamanda Bandırma halkına verilen bu güzel orkestra için çok çok teşekkür ederiz. Ahmet Akın'a buradan selamlar ve bu ilk ve son olmaması dileğiyle.